Kuyum Haber'den herkese merhaba. Trabzon'dayız. Tabii Trabzon deyince aklımıza hemen Trabzon hasırı geliyor ama bu sefer konumuz biraz farklı. Çünkü özellikle Trabzon'da yaz aylarında sokaklar oldukça hareketli. Özellikle de son dönemde Arap ülkelerinden çokça turist Trabzon'a geliyor. Peki turistler Trabzon'da takı alışverişi de yapıyor mu? İşte bu konuyu Trabzon Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Ali Yazıcı'ya sorduk. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Mustafa Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Başkanım, yaz sezonunu başlattık. Düğün sezonu da açıldı. Nasıl bir sezon oluyor şu an Trabzon'da?
Trabzon gördüğünüz gibi caddemiz hareketli. İş sezonu, yaz sezonu geldi. Gurbetçilerimizin hareketliliği var. Okulların kapanmasıyla beraber düğün sezonu da başladı. Zaten siz gelmeden önce de ben düğünden yine geliyordum. Şöyle ifade edeyim. Hazırlıklarımız yapıldı. Bütün kuyumcu esnafları hazırlıklarını yapmış bir vaziyette. Haziran'ın 25'inden Ağustos'un 30'una kadar bizim Trabzon'umuzda hareketli bir sezon geçiriyoruz. Bundan önceki yıllar böyleydi. Umarım bu yılda aynı olacaktır. Bundan sonraki aylarda, önümüzdeki günlerde işlerin biraz daha hızlanacağını öngörüyoruz. Şu an itibariyle bakıldığında Trabzon'umuzdaki hareketlilik tam işlerimize yansımadı desek yeridir.
Başkanım, şimdi tabii son dönemde Trabzon çok da turist alıyor. Özellikle Arap ülkelerinden de alıyor. Zaman zaman sosyal medyada da çok gündeme geliyor bu konu. Nasıl peki özellikle kuyumculuk sektörüne bu turistlerin gelmesi yansıyor mu? Nasıl etkiliyor işlerinizi?
Şöyle, Karadeniz'in makus kaderidir. Şöyle ki sanayi şehri değil, artık turizm şehri olduk. Trabzon bu konuda Ticaret Sanayi Odası olsun, belediye olsun bu konuda mükemmel bir ivme yakaladık desek yeridir. Yalnız bunu 3-4 aya sığdırabiliyoruz. Eğer bunu 12 aya sığdırabilirsek önümüzdeki dönemlerde yine burada kayak merkezi ile alakalı bir proje var. Trabzon'da bu hayata geçirilirse muazzam derecede turizmden katkı sağlayacak olan bir Trabzon'dan bahsedeceğiz. Sadece Trabzon değil, bugün Rize'yi, Artvin'i, Ordu'yu, Giresun'u, Bayburt'u, Gümüşhane'yi düşünemezsin. Çünkü bu bölgenin abisi Trabzon'dur. Trabzon'un da bu yönde diğer illere de katkı sağlayacağını ben öngörüyorum. Umarım inşallah bunu 12 aya yayabiliriz. Gelelim turistlere bakılınca Arap turizminin Trabzon'a ve yani tüm Karadeniz havzasına bırakmış olduğu ekonomik manada dolar bizlerin emin olun ki bir yıl boyunca onların gelmesini bekliyoruz. Ama eksiklerimiz var bu yönde. Buradan yine sizlerin aracılığıyla tüm esnaf arkadaşlarımıza da yabancıya ayrı, yerliye ayrı bir fiyat yapmamalarını öneriyoruz. Özellikle turistleri kaçırmamak adına kötü bir imaj olur. Bu konuda sizden aracı esnaflarımızı uyarıyorum. Yabancıya daha fazla hürmet gösterelim ki biz geleceğimizi kurtaralım. Gelecek turizmle olacaktır. Turizmde Trabzon'u ve Karadeniz'i kaynayan hamur olacak. Ben bu konuda şüphem yok.
Gelmişken buradan da takı alışverişi yapıyorlar mı başkanım?
Kesinlikle yapıyorlar. Özellikle kuyumcularımızın biraz eksikliğimiz şu yönde. 18 ayar ve 21 ayar altına yönelik alımları söz konusu. Ancak 14 ve 22 ayarı da seven müşterilerimiz de var. Araplar mesela, bizde bir müşterimiz var. WhatsApp'tan yazıyor bize. Ağustos'ta gelecekmiş. Bizden bir ürün istiyor. 18 olmasını istiyor. Şimdi bazı zaman bu konuda eksikliğimiz oluyor. 18 ve 21 ayar konusunda sistemi kuramıyoruz. Biz alışık bir düzende gidiyoruz. 14 ve 22 ayar üzerinden. Gücümüz nispetinde yine hizmet vermeye çalışıyoruz. Ama mücevher konusunda, altın konusunda çok hassaslar ve çok böyle şatafatlı ürünleri seviyorlar ve bu konuda bizlerden memnunuz.
Hı? Başkanım tabii bir seçim dönemi atlattık. O dönem bazı sıkıntılar yaşadık. Sarrafiye ulaşmakta olsun diğer konularda. Şu an itibariyle nasıl oldu? Her şey, piyasalar normale döndü mü?
Şöyle, evet, bir altının yükselmesi ile beraber vatandaşta küçük birikim yapanlarda ve yüksek birikim yapanlarda özellikle altına ulaşmakta çok zorluğumuz oldu. Bir kota, bir rakamlarda bir farklılık oldu. Darphane ürün yapmak konusunda yetişemedi. Piyasada böyle bir daralma oldu. Çok şükür bunu nispeten atlattık. Şu anda yani rezerv demeyeyim ama stoklarımız yeterli vaziyette. Gelen müşteriye yok demiyoruz ama şu anki durum emin olun daha iyi olabilir mi? Darphane biraz daha üretimi yükseltmesi gerekiyor. Özellikle gelen kota var, ithalat konusundaki kota. İhracatçıları burada çok önemsiyoruz. İhracat konusunda biz belki Trabzon olarak direkt ihracat yapmıyoruz ama ihracat konusunda Trabzon Hasır Bileziği de bir dalını oluşturmaktadır. Bu konuda umarım inşallah hükümetimiz biraz da olayı gevşetip, çünkü İtalya ile beraber eğer yarışacaksak, dünya ile yarışacaksak, ülkede üretilen ürünü dünyaya satacaksak biz bunun kotası olmaz. Buna da birisi el atmalı. Ben burada başka şeyler olduğunu düşünüyorum. Umudumuz bu yönde, beklentilerimiz bu yönde. Umarım inşallah onlar da düzelecek.
Başkanım son olarak Trabzon hasırını gene sormak istiyorum. Hep konuşuyoruz Trabzon hasırını ama son dönemde bir ivme yakaladı. Yine popüler oldu. Nasıl gidiyor şu an Trabzon hasırına ilgi?
Şöyle ifade edeyim, yani vitrinde de görüyorsunuzdur, farklı modeller, farklı ürünleri sergilemekteyiz. Atölyecilerimiz farklı ürünleri yapmakta. Üretim konusunda bu konuda üreticilerimiz özellikle çok farklı modellere yönelmektedir. Ancak hasır bilezik her geçen gün ivmeyi daha yukarı çıkartıyor.
El sanatı, dünyada tek bir el sanatı olan o da Trabzon'a nasip olmuş bir el sanatı. Hasır bilezik düğünlerin vazgeçilmez aracı. Özellikle bazı firmalarımızın reklamları ön planda olduğundan onların da diğer firmalara desteklediğini görmekteyiz. Açıkçası Trabzon Hasır Bileziği her geçen gün daha bir kaliteyi yakaladığımızı düşünüyorum. Umarım bundan sonraki süreç daha yukarı doğru gidecektir diye umuyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.
Buradan herkese selamlarımı iletiyorum.
Çok sağ olun.